Ünlü şarkıcı Niran Ünsal hastaneye kaldırıldı. Niran Ünsal sevenlerini üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Niran Ünsal sosyal medya hesabından hayranlarına kötü haberi verdi. Hastaneye kaldırılan Niran Ünsal konserinin de ertelendiğini duyurdu. Niran Ünsal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hayranlarını üzdü. Dün gece hastaneye kaldırıldığını belirten Ünsal, sağlık durumunun iyi olduğu, müşahede altında alındığını söyledi. İşte Niran Ünsal'ın o paylaşımı, dün gece ağır ateş ve ağrılar nedeniyle Florence Nightingale Hastanesi'nde müşahede altına alındım. Yapılan tetkiklerde, C P R, değerlerim yüksek ve sol böbrekte taşlar tespit edilmiştir. Bu akşam yapacağım sahne çalışmam bu nedenle ileri bir tarihe ertelenmiştir. Misafirlerimizden şahsım adına çok özür dilerim. Arayan soran herkese teşekkür ederim. Saygılarımla ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcımız Niran Ünsal'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.